Dostlar merhabalar, gördüğünüz gibi elimde kocaman bir kutuyla sizlerle yeni bölümle beraberiz dostlar. İşte gördüğünüz gibi ağırlık yapıyor tabii, kaldırması biraz zor ama çok güzel bir kutu arkadaşlar. Sizlere koca bir kutuyla yeni bölümü hazırlıyoruz dostlar. Şimdi bölümümüzün konu bu top case arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu herkes istiyor, kullanıyor, kullanmayan var, bunu büyük bulan var ama çok işlevsel bir çanta. Biz deneyimlerimizi sizlerle paylaşıyoruz dostlar. Dediğim gibi markalarla alakamız yok ama e, sanırım bu Ovi marka bir çantaydı. Biz bunu bir kere internetten aldık. O sarı renklisiydi. Onu da farklı bir videoda görmüştünüz arkadaşlar. Bu ikinci siyahımız. Bunu da, bu siyahları da buralardan temin ediyoruz. Herhangi bir esnaftan bulabildik, oradan alıyoruz arkadaşlar. Ee, bu bayağı ağır. Bunu yere bir indireyim ben. Şöyle bırakayım ve konuşmaya öyle devam edelim. Dostlar çok güzel geniş bir çanta. Şimdi göreceksiniz zaten. İçerisine iki tane full kapalı büyük kocaman kasklarınızdan rahatlıkla alabiliyor arkadaşlar. Birçok işimizi görüyor. Birçok yolculuğumuzda da bizim tüm eşyalarımızı vesaire kampa giderken e, ne diyeyim bütün alacağımız yanımıza araç, gereç, gıda vesaire tüm her şeyimizi bununla halledebiliyoruz arkadaşlar. Ve hafif bir çanta, yani büyüklüğüne göre hafif, motosikletinizi de o kadar yormuyor arkadaşlar. İsterseniz hemen bir paketini açmaya başlayalım. Paket bıçağımızı hazırlamıştık. Onu şöyle açayım ve paketi açmaya başlayalım. Zaten paketlerken üzerinde hani pek bir şey yok. Mutfaklarda kullanılan sanki streç midir nedir o tarz bir şey kullanılmış dostlar. Gördüğüm kadarıyla yani. Bunu dikkatli bir şekilde nasıl alırız? Çizmeden etmeden herhalde bu şekilde alabiliriz diye düşünüyorum dostlar. Ama rengi mat siyah ve parlak siyah olarak gözükecek dostlar. Epey bir beğenilen, yani benim tarzım diyebilirim arkadaşlar. Ben koyu siyah renkleri çok severim. Bir de bu çantada ısrarla devam etme sebebim ise ben yuvarlak çantalardan yuvarlak köşeli olmasını istiyorum arkadaşlar. Yuvarlak, oval, böyle herhangi bir falsolu e, görünen aksesuarlardan hoşlanmıyorum dostlar. Keskin böyle köşeli olduğu zaman biraz daha hoşuma gidiyor. Aslında kullandığımız cep telefonu da bir aksesuarımızdır. Kullandığımız cep telefonunun da köşelisini istiyorum ama maalesef son dönemde üretilen telefonların hepsi dediğimiz gibi yuvarlak e, ve net köşeli olmadığı için mecbur kalıyoruz. Şimdi isterseniz şöyle ürünümüzün kapaklarını açalım. Ha, Ovi'ymiş gördüğünüz gibi burada yazıyor markası da zaten. Şuralar alüminyum arkadaşlar. Şu görünen kısım çantanın böyle boylu boyunca alüminyum. Ee, ücretine gelecek olursak Tabii ki bir zaman geçiyor arkadaşlar. Yıllar geçtikçe iki üç sene içerisinde şu an günümüzde de dolar kuru maalesef ne bileyim buna göre de bu çanta epey iyi diyebiliriz bu fiyatlarda. Onu sizlerle paylaşayım. Kapağını açtığımız zaman gördüğünüz gibi iç hacmi kocaman devasa bir çanta olarak görünüyor arkadaşlar. Hatta şöyle ayakkabılarım falan çıkarsa yanında şöyle tepeden çıkarsa gördüğünüz gibi neredeyse içerisine bizi bile alacak yani oturursak. <laughs> Daha küçük daha küçük böyle çocukları falan alabilir yani, öyle diyelim. Dostlar gördüğünüz gibi içerisinden bir de şöyle bir parça çıkıyor. Bu aparatı tabii ki e, montaj sırasında bunu içeride bırakarak montaj ediyorsunuz. Bazen e, bunu dışarıya motosikletin üzerine de monte eden arkadaşlarımızı görüyorum ben. Tercih meselesi, herkes nasıl rahat ediyorsa öyle yapsın dostlar. Gördüğünüz gibi çantamızın iç hacmi çok büyük. Kalınlık derseniz çok bir şeyi yok arkadaşlar. Çantamızın şöyle bir özelliği yok gıda taşımalarda. Soğuğu soğuk, sıcağı sıcak taşır gibi bir özelliği yok çünkü arkadaşlar. Çift katmanlı değil, tek katmanlı bu. Bu kapak yapısı da böyle tek bir parça. Gördüğünüz gibi plastik bir parçadan oluşuyor bu kapak. Ve tek parçalı, korumalı bir köpüklü tarzında şeyi yok arkadaşlar, özellikleri yok. Ee, bu tarafı da hem alüminyum, yani gördüğünüz gibi sıcak vurursa güneşten içerisi sıcak olur. Soğuk havalarda da içerisi de soğuk olabilir. Ama çok gıda falan vesaire taşıyan arkadaşlar varsa bunun içerisine bir kutu veya böyle izolasyon tarzında bir şeyler yaparlarsa kendileri becerilerine kalmış artık. O şekilde bayağı başarılılar. Dediğim gibi biz bunu işte hep yolculuk vesaire kendi aksesuar ihtiyaçlarımızı taşıyacağımız için gayet bizim işimizi görecek dostlar. İsterseniz dostlar e, videomuzun kalan kısmına çantamızı da motosikletimizin üzerine monte edelim ve nasıl yakışıyor mu yakışmıyor mu hep beraber kararımızı verelim dostlar. Ama ben çok umutluyum. Ayrıca dostlar buradan satıcı yetkililerine de sesleniyoruz. Bize ulaşmak isterlerse lütfen ulaşsınlar ve tüm kullanıcılarının da yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Bizde de vardı, biz de görerek aldık vesaire demenizi istiyorum. Memnun musunuz değil misiniz bilmek istiyorum. Çünkü biz ne bileyim deneyimlediğimize göre arkadaşlarımız ve kendimiz olarak size cevap vereyim. Her seferinde memnun kaldım. Sadece biraz daha köşeli olduğu için ve hacim olarak da bayağı bir şekilde işimizi görüyor dostlar. Bunlardan size bilgi vermek istedim. Şimdi geçelim montaj falan kısmına. Montaj ettikten sonra bakalım nasıl duracak arkadaşlar. Dostlar şu anda da gördüğünüz gibi kaynakçının içinde böyle yan taraflarına falan demir vesaire uğraşıyoruz arkadaşlar. Biraz daha emek vermeye devam edelim, bakalım nasıl olacak.
Evet dostlar, çantamızı motosikletimizin üzerine, çanta demirinin üzerine monte ettikten sonraki hali de bu şekilde oldu. Ee, gayet güzel de durdu, güzel de yakıştı diyebilirim. Şimdi sol ayakçakta olduğu için biraz sola doğru eğik duruyor. Ben de şöyle eğildim. Oturdum yere doğru, öyle göstereyim dedim. Evet, üzerinde bir lastik var, doğru görüyorsunuz. O lastiği de tabii ki taktırmaya gidiyoruz. Malum kış geliyor. Şöyle her tarafından göstereyim, ince lastikler var üzerinde. Bizim ihtiyacımızı kışlık lastikler göreceği için onları değiştirmeye gidiyoruz arkadaşlar. Zaten diğer videolarda da paylaşmış olabilirim. Bu kışlık arka lastiği arkaya kullanacağız. Ön teker için de farklı bir çözümümüz vardı, onu kullanacağız. Evet, çanta montajından sonra nasıl olmuş dostlar? Yakışmış mı? Yorumlarınızı da bekliyorum.
Dostlar şimdi videonun arkasına hemen bunu da bağlamak istedim. Şöyle bir yola çıktım. Hem e, gözümüz dinlensin hem kafamız dinlensin diye düşündüm. Yol kenarındayım, gördüğünüz gibi şöyle. E, çevre yolu kenarındayım. Çok güzel böyle bir manzaralı alanı size göstereyim. Yalnız e, hareket ederken tabii ki çekemeyeceğim videoyu şimdilik. Sadece şimdilik bu şekilde göstermiş olayım. E, ilerledikçe daha güzel manzaralarda göstermeye çalışacağım. Şimdilik ben bir yola koydum. Bakalım hangi manzaralarla karşılaşacağız. Şimdi ne yaptık dostlar? Baya biraz daha yol gittim ben. Ondan sonra güzel böyle su kenarına kavuştuk diyelim. Şu şekilde de size göstermeye çalışayım. Biraz rüzgarlı, şöyle elimle kesmeye falan çalışayım bari. Gayet güzel ama e, biraz daha yaklaşabileceğim bir yerler bulursam oraları da sizlere göstermeye çalışayım. Videonun arkasından da böyle güzel bir bağlantı yapmış olduk dostlar. E, bu nedir? Böyle videoların arkasına güzel bağlantılar yapacağım. Güzel manzaralar paylaşmış olacağız. Ve bu da videonun sonunda biraz gözlerimizin, zihnimizin dinlenmesini sağlasın dostlar. <laughs> Böyle bir yani güzel bir manzara oldu. Benim hoşuma gitti. Şimdi kaskı falan çıkartıp işte biraz yaklaşmaya çalışayım. Akşama yaklaştık halbuki. Biraz ben de güzel dinlendim. Şöyle manzarayı değerlendirdim. Ama akşama yaklaşırken hava birazcık açtı dostlar. Şu kova falan giderken atacağım ben böyle gördüğüm, gördüğüm küçük çöpleri falan alabildiklerimi alayım diyorum ama İkide bir de görünce sıkılıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım, söylemek zorunda kalıyoruz. Yapmayalım, etmeyelim lütfen. Şöyle biraz hava açılınca sanki gözümüzün önü açıldı. Şöyle biraz daha güzel görüntüler ortaya çıkar diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bana da iyi gelir. Su bana iyi gelir. Su herkese iyi gelir dostlar. Gözünüzü dinlendirmeye, zihninizi dinlendirmeye ara sıra böyle yorulduğunuz zaman siz de mola vermek için tercih edin. Özellikle de böyle motosikletle falan yolculuklar daha da güzel oluyor diye söyleyeyim ben size şimdiden. Videomuza bu şekilde bir renkli içerik daha eklemiş olduk videomuzun sonunda. Dostlar tekrar yeni bölümde TORKCC'de böyle farklı alanlarda, daha güzel yerlerde, daha güzel bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar.